Eğer güzel kardeşlerim, mutlu bir evlilik yapmak istiyorsanız, çocuklarınızla huzurlu bir hayat yaşamak istiyorsanız, maaşınız size yetsin istiyorsanız, hastanelerde hastalıklı bir hayat yaşamak istemiyorsanız, gelen hastalık olsa bile onu bile mutlulukla karşılayacak bir şen, şakrak hayatınız olsun istiyorsanız, annenizle, babanızla ilişki düzeyinize bakın. Kaç kere annenize ama diye cevap verdiyseniz, her amayı bir bela olarak kenarda saklayın. Hele anneniz Allah'tan bulasın dediyse, Allah'ın sana göstereceği çok şey var demektir. Genç kardeşlerime abileri olarak, belki babaları yaşında birisi olarak çok önemli bir uyarıda bulunmak istiyorum. Annesi ve babası, tamam kızım mutlu olasın, arkandayız demediği hiçbir kızla sakın evlenmeyin. Hacizli bir arabayı trafik polisi ilk gördüğü yerde alacak senden zaten. Nasıl arabaya haciz koydurtturuyorlar? Ben bunun parasını verdim filan diyorsun, sen git sahibinden al parayı diyor. Alıp gidiyor adam. Bloke ediyor. Hacizli bu mal, nasıl aldın sen bunu diyor. Ana ve baba evladının mal sahibidir. Rabbim, Rabbim al intikamımı dediği an hacizlidir o kız. Biz anlaştık, işte nikah yaptık. İstediğin kadar nikah. Ebu Hanife'ye göre nikah oluyormuş, oluyor, bir şey demedim ben. Nikah olmuyor demiyorum zaten. Hacizli diyorum. Araba sende, bir itirazım yok. Ama hacizli. Ne demek istediğimi anlıyordur gençler de. Bazılarının hoşuna gitmiyordur bunu anlamak, olabilir. Ben hakikati söylüyorum. Çünkü yirmi beş yaşında bir genç kız, onu yirmi beş sene emzirerek, onun saçlarını tarayarak, belki de tek tek saçlarını saydığı günler bile vardır. Bir kadına akrabamdı, kızına saç örgüsü yapıyordu. Dedim ki, abla dedim, bu Afrikalı çocuklarda böyle beş kıl beş kıl örgü yapıyorlar, komik bir şey oluyor, zenci gibi yaptım bu çocuğu dedim. Dedi ya, asas derdim o değil dedi. Canım kızımın saçlarını sayıyorum bu arada dedi. Yüzlerce örgü yapmış çünkü böyle beş altı tüyden bir örgü yapmış, beş altı taneden. Ana sevgisi bu. Böyle muhteşem bir sevgiyle yirmi beş yıl besleyecek, o da elinin tersiyle o anayı itecek. Allah bunu görmeyecek, siz mutlu yuva kuracaksınız.
O zaman haciz gücü olmayan bir Allah bu mülkü nasıl idare eder? Ama şeytan ilave mutluluklar aşılayacak sana. Uçacaksın sen. Anan benim zaten, merak etme, boş ver ananı diyecek sana o. Ben baba yerine de geçerim diyecek. Ben sizi altı ay sonra görmek isterim. Bir sene sonra görmek isterim. Benim kiralık dairem olsa, kirası da yüz lira olsa, böyle bir aile bin lira verse kiraya vermem dairemi. Onlara inecek lanet üstte bizi de berbat eder. Çünkü Allah her şeyi ahirete bırakıyor. Anasını çiğneyen birisinin azabını burada başlatıyor. Niye benim binamda başlasın ki bu iş? E, polisin aradığı birisine kimse ev kira veriyor mu? Terör örgütüne aranan birisini bile bile bir kimseye kiraya ev veriyor mu? Niye vermiyorsun? E, polis gelecek başımızı, niye verdin kiraya der, ne olur ne olmaz. Melekle sormayacak mı bu adama niye kiraya verdin? Senin de kızın var, senin de oğlun var. Sen ister misin yirmi beş sene sonra senden habersiz, vallahi ister gelin ister gelmeyin, bizim düğünümüz var. He, zaten belediyede işi hallettik. Bu sözü duymaktan sabaha kadar ağlamayacak bir baba anne var mı bu dünyada? Var mı? Bunu keçiler kabul eder mi ki insan nesli kabul etsin bunu? Tekeler bile buna izin vermiyor. Koçlar bile yabancı koç sürüye girince alabora oluyorlar. Hayvanlar aleminde bile bile razı olunacak bir şey değil bu. Gençler, evliliği ne kadar teşvik ettiğimi gördünüz. Hayatın doğal yönü. Ama yirmi sene daha bekar kalın, böyle bir evlilik yapmayın. Size filan yerde filan hoca demiş ki İmam-ı Azam'ın mezhebine göre caizmiş. Sana sadece doğurduğunuz çocuk üç harfli değil demek istedi. İleri götürme bu cümleyi sen. Sadece çocuklarının soyunu kurtardı o adam. Evlenebilirsin demedi sana. Elbette analarımız, babalarımız her kararlarında doğru değiller. Mümkün değil doğru olmaları. Ama seni Allah çetrefilli yokuşlar çıkartan, zorluklar üreten bir anne babayla sınayabilir. Sen de o sınavı geçmeye çalış. İnadına seni yokuşa sürebilir. Akrabanı devreye koyarsın, bir şeyler edersin. Anne baba konusunda son bir sözüm var. Güzel kardeşlerim, bütün bu sözler Müslümansa anneniz, Müslümansa babanız demek değildir. Kuran diyor ki, kafir bile olsa analarınız babalarınız kural budur diyor.
Sen şimdiye kadar reddediyorum babayı, babayı ya Rabbi, Müslüman bir baba ver dememiştin zaten. Senin evlilikle ilgili karara gelince muzur herif sen zaten namaz kılmıyorsun ne karışıyorsun deyiverdin. Gavurluk, Müslümanlık onun Allah'la arasındaki bir ilişki. Gavur olduğu için soyu kurumadı, sen evlat olarak yaratıldın. Demek ki bu teknik işlem devam ediyor. Güzel kardeşlerim, Allah bizi cennetine, peygamberi de arşın gölgesine davet ediyor. Bu çağda veya bütün çağlarda Allah orta yerdedir. Adem'in çocuğu Habil'le Kabil'i çağırdığı mesafeden Kırıkkale'deki genç bir kızı ve genç bir erkeği çağırıyor. Hiçbir şey değişmedi. Habil'le Kabil'in bilgisayarı yoktu. Ama onlar da bilgisayarın manyetik alanına muhtaç olmadan konuşacak kadar kolaylıkları vardı. Ses kirliliği yoktu. Belki de beş kilometreden ses duyuluyordu. Dolayısıyla bilgisayara ihtiyaçları yoktu. Hile yapacak kadar da teknoloji bilmeleri gerekmiyordu. Onların imtihanı o kadar basitti. Buna rağmen cinayet oldu. Bilgisayar var, buna rağmen cinayet oluyor. Şehvetlerimiz aynı çünkü. Para hırsı aynen devam ediyor. Kim imtihanı kazanırsa o Rabbine tertemiz kavuşacak. Kirlenmeden, lekelenmeden, üstümüz çizilmeden, yaz çiz boz tahtasına dönmeden Allah'a kavuşmaktır hedefimiz. Yaşımız başımız ne olursa olsun Müslüman olarak gayemiz budur. Ama siz gençler, siz daha yeni modelsiniz. Sizin arızanız daha komiktir. Yeni araba yolda kalır mı hiç? Siz hiç yolda kalmamalısınız. Siz meleklerle yarışacak bir ortamda olmalısınız. Çünkü sizin rükûnuz, secdeniz, sizin haramdan korkup kenarda durmanız bizimkinden çok daha değerli Allah katında. Ayağı, hatta eli bile ateş çukuruna değmiş birisi, mezara yanaşmış birisiyle, henüz hayatının bağrındaki birisinin Allah'tan korkuyorum demesi aynı olamaz. Size Rabbimden onurlu bir hayat lütfetmesini diliyorum. Gençliğinizin bereketli olmasını, nesillerin önünde mübarek örnekler olarak kalmanızı diliyorum. Dua ediyorum. Selamun Aleyküm.